<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ramazan ayı sekizinci gecemiz mübarek olsun inşallah. Evet, hoş geldiniz. Şu an bir kişi görünüyor yayında inşallah. Sayımız biraz çoğaldığında konuyla ilgili gerekli açıklamaları yapacağız arkadaşlar inşallah. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu an on bir kişi olduk, on yedi kişi olduk. Vatan Fedaisi, aleykümselam, hoş geldin. Türk Bey, hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Evet, şu an yirmi üç kişi olduk. İnşallah bir yüz kişi olursak çok güzel bir yayın olur arkadaşlar. Ee, bu yayını WhatsApp listenizdeki ilgili arkadaşlara da gönderirseniz eğer onlar da katılır belki. Allah hepinizden razı olsun. Bu, bir de videoyu beğenirseniz yayın YouTube'da öne çıkar. Ee, o yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yukarıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Evet, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hep e, konuşulan konulardan biri de Ramazan ayında mı yoksa Muharrem ayında mı zuhur edecek? Çünkü birçok kaynakta Muharrem ayında da olduğu söyleniyor. Yani zuhurunun Ramazan ayında da olacağı söyleniyor. Çünkü geçtiğimiz sene bir hadis-i şerif çok tartışılmıştı Ramazan ayında. Ramazan'ın ilk günü Cuma'ya denk gelirse ve on beşinci günü de Cuma'ya denk gelirse, ki ilk gün Cuma'ya denk gelince on beşinci günü de Cuma'ya denk geliyor zaten. O sene gökten bir ses Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu nida edecektir şeklinde bir hadis var. Ama o hadis hangi Ramazan'la ilgili onu Allah bilir tabii ki. Yalnız şunu söyleyebilirim. Ramazan-ı Şerif Cuma günüyle başlarsa eğer o sene Ramazan ayında Mehdi'nin zuhuru yaşanabilir. Yani bazı kaynaklarda da e, Mehdi Aleyhisselam'ın Ramazan ayında çıkacağı belirtiliyor arkadaşlar. Ama Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin bazı sohbetlerinde denk gelmiştim. E, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru Muharrem ayında olacak diyordu. Çünkü bunun sebebi de dünyadaki büyük olayların hepsi neredeyse tamamı Muharrem ayında gerçekleşmiş arkadaşlar. Tabi bazı büyük olaylar da Şaban ayında gerçekleşmiş. Mesela Peygamber Efendimizin ayı ortadan ikiye bölmesi mucizesi bu Şaban ayında gerçekleşmiş arkadaşlar. Recep ayında da bazı büyük olaylar var. Ramazan-ı Şerif ayında da var tabii ki. Ama Muharrem ayında mesela Nuh tufanından tutun e, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın da dünyaya teşrifleri sanırım Muharrem ayı diye biliyorum arkadaşlar. Bu yüzden Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru e, Muharrem'de olabilir. En doğrusunu Allah bilir tabi. E, bir hadis-i şerif kaynağında ise Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru için gökten gelecek olan sesin Ramazan ayında olacağı söyleniyor. Yani Ramazan ayının on beşinde olacağı söyleniyor o sesin. İlk ses Rahman, Rahmani bir sestir. O sese uyunuz. İkinci ses şeytani bir sestir. Şeytanı dinlemeyiniz buyuruluyor o hadis-i şerifte arkadaşlar. İnşallah onu da önümüzdeki yıllardaki Ramazan-ı Şeriflerde sanırım olabilir. Ama tabii en doğrusunu Allah bilir. Yani Allah-u Teala isterse anında zuhur ettirebilir. İsterse çok daha sonralara erte, erteleyebilir arkadaşlar. O tamamıyla Allah-u Teala'nın kudretinde, onun iradesinde ve onun idaresinde aynı zamanda. O yüzden Allah-u Teala en doğrusunu bilendir arkadaşlar. Bizler sadece Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini bekleyen insanlarız. Müslüman inancına göre biliyorsunuz Hazreti Mehdi'ye inanmak e, farzdır diyebilirim. Çünkü akaid, İslam akaidine göre Mehdi inancı var arkadaşlar. Bunu bizim e, akaidimiz, bizim mezhep imamımız Maturidi mezhebinde de Mehdi inancını reddetmek çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Allah-u Teala iman, imanla alakalı bir durum. Yani imanı bile götürebilir. Bu yüzden bazı kişiler var, Mehdi'ye inanmıyorlar, kabul etmiyorlar. Mehdi'nin çıkışı diye bir şey söz konusu değil diyorlar. Ama Allah-u Teala İnşallah onu zuhur ettirecektir er ya da geç. Mehdi Aleyhisselam zuhur etmeden kıyamet kopmayacak. Çünkü birçok hadis-i şerifte kıyamet alametleriyle ilgili hadislerde kıyametin ilk büyük alametlerinden birinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru olduğuna dair kaynaklarda bilgiler yer alıyor. Ve bundan dolayı Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru kaçınılmazdır. İnşallah o günleri görenlerden oluruz. Ve tabii ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a destek için gelecek olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zuhuru, nüzulü, o da muhakkaktır. Yani muhakkak gerçekleşecektir. O da reddolunmaz, inkar edilmez. Çünkü Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri var bu konuda. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın tekrar aranıza inip haçı kıracaktır şeklinde hadis-i şerifleri var. Bu yüzden Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu inkar etmek akıl kârı bir iş değil. Bazıları yorumlarda görüyorum, siz ne içiyorsunuz diyenler var. Biz ne içiyoruz? Biz aşk şarabı içiyoruz. Yani Allah-u Teala'nın ve Hazreti Peygamber Efendimizin bahsetmiş olduğu olaylar gerek Kur'an-ı Kerim'de olsun. Kur'an-ı Kerim'de de kıyamet alametleriyle ilgili birçok e, ayet var, birçok şifre var. Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır ve bu nur inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında tamamlanacaktır. Hadis-i şeriflerde ise bir sürü hadis var Hazreti Mehdi ile ilgili. O yüzden bunları inkar etmek, reddetmek akıl kârı bir iş değil. Yani akılsızlık, ahmaklık, ahmaklıktır. Mehdi inancını reddedenlere Allah-u Teala akıl fikir versin diyorum arkadaşlar. Bu Ramazan-ı Şerif de inşallah çok hayırlara vesile olan bir Ramazan ayı. Çünkü son iki Ramazan'dır arkadaşlar, biliyorsunuz koronavirüsle geçiriyoruz Ramazan aylarını ve sanırım üçe tamamlanacak diye biliyorum arkadaşlar. Yani birçok olay hep üç defa tekrar etmiştir ya, inşallah yani önümüzdeki Ramazan'a kadar, önümüzdeki Ramazan ayı diyelim, ee, inşallah bu musibetin üzerimizden kalktığı ay olabilir. Çünkü geçtiğimiz e, asırlarda biliyorsunuz çok büyük virüsler yaşanmış. Ama tabii hiçbiri Kabe'deki tavafı durdurmamış. Bu koronavirüs çok farklı arkadaşlar. E, bunu bazıları diyorlar ki bunu birileri yaptı. Ya, tabii ki birileri yaptı. Allah-u Teala sebeplerini yaratacaktır. Yani yok Bill Gates yaptı, yok başka biri yaptı. Bunlar dünyadaki e, rollerini oynayan kişiler. Yani Allah-u Teala kaderde bunu yazmış, çizmiş ve özellikle de e, biz Müslümanlara, yani günahlarda haddi aşan Müslümanlara bir azap olarak e, gönderdi bunu. İnşallah e, Ramazan ayında inşallah hafifler ve bir dahaki Ramazan'a da inşallah biter diye dua ediyorum arkadaşlar. Çünkü daha önceki asırlarda iki yüz yıl süren virüsler yaşanmış dünyada. Bunları da düşündüğümüzde inşallah bir dahaki Ramazan'a belki de son bulabilir. En doğrusunu Allah bilir tabi. Bizim duamız inşallah bu yönde. Allah-u Teala bu ümmetin üzerinden bu musibeti kaldırsın inşallah. Allah-u Teala en iyisini bilendir.
Evet, koronayı bir neden için Allah-u Teala yarattı. Yani Allah-u Teala ol der ve dünyadaki bütün varlıklar ona hizmet eder. Gerek şer kimseler, gerek iyi kimseler ona hizmet eder. Yani Allah-u Teala şerri de bu dünyada e, kullanıyor kaderi için. O yüzden sebeplere takılmayın. Her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet, video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bir dahaki Ramazan'da biter diye ümit ediyorum. Rabbim inşallah Mehdi Aleyhisselam'ı da kısa bir zamanda zuhur ettirir. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Ramazan-ı Şerif'in yarın sekizinci günü hepinize mübarek olsun. Hepinize e, hayır getirsin, bereket getirsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.